Setus sanatseverler, bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Turgutreis Yelken Kulübü'ne ziyaret etti Sayın Vekilimiz. Bina açılışımız olacak. Sayın Başkanımız da burada, Spor Kulübü Başkanımız. Çocuklarımız için yeni bir bina yapıldı. Onun açılışı yapılacak, tesis yapıldı. Hem de bu sayede Sayın Vekilimiz de bizi ziyarete geldi. Hayırlı olsun demek için. Biz de kendisine hem Setus Sanat adına mecliste masasına koyması için güzel bir e, tasarım hediye ettik. E, hem de kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz çocuklara destek verdiği için. E, gördüğünüz gibi genç yelkenciler şimdi yelkenlerini temizliyorlar. Yeni geldiler. Ondan sonra yarışa e, gidecekler. E, İnşallah Tekirdağ'da değil mi hocam? Tekirdağ'da yarışa gidecekler. Ülkemizi e, gayet başarıyla yurt dışında da temsil ediyorlar. Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben de Turgutreis Yelken Kulübü'ne, başkana çok teşekkür ediyorum. Benim çocuklarım da bir kısa bir süre burada eğitim aldı. Evet, yedi yaşındalardı aldıklarında. Ee, çok kıymetli. Ve onun faydasını hala da görüyorlar, devam ettiriyorlar. Ben size çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size hediyenizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz sağ olun hocam.
Odamın en güzel yerine koyacağım.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Ee,
Ee, hem bu şekilde yelken sporuna vermiş olduğunuz destek, sanata vermiş olduğunuz destek, sanatçıya vermiş olduğunuz destek için de ayrıca teşekkür ediyorum.
kısa süredir sizleri Ankara'ya bekliyorum. Ankara'da hem öğrencilerimizi hem sizleri e, misafir etmek isteriz.
Çok teşekkür ederiz.
E, çok da mutlu oluruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sağ olun.